Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın 202. bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta Google'un arama ilişkileri ekibinin Search Off the Record podcast kanalında yayınında Google'ın SEO rehberinin güncellenmesi konusu işlendi. Bu güncellemede bazı şimdiye kadar yerleşik şehir efsanelerini ortadan kaldırmak, markalaşmanın önemini vurgulamak, anahtar kelimelerin rolünü ise azaltmak şeklinde özetleyebileceğimiz bir takım konuşmalar gerçekleşti. Yani önümüzdeki süreçte muhtemelen Google SEO rehberinde bu güncellemeleri gerçekleştirecek ve markalaşmanın önemini daha da önem verecek. Dolayısıyla biz de SEO çalışmalarında markalaşmanın önemini müşterilerimize çok daha iyi bir şekilde aktarmak durumundayız. SEO tek başına <clears throat> yapılan SEO çalışmalarından ibaret değil artık. Bir markanın gücünü arkasında hissetmesi gereken bir çalışma diyebiliriz. O yüzden bu gelişmeyi de önemli gelişmeyi de sizlerle paylaşmak istedim. Biliyorsunuz semantik SEO'nun önemini defalarca vurguladım. Daha önce dijital pazarlama notlarında çok fazla bu konuyu gündeme getirdim. Fakat Search Engine Journal'de görmüş olduğunuz bu yazıyı görünce tekrar belki ikna olmamış olanlarınız vardır diye kısaca bunu da özetlemek istedim. Burada arama motorlarının dikkate aldığı önemli bileşenler var. İşte ana içerik, yardımcı içerik, footer bölümünde yer alan içerik, reklam içeriği vesaire. Bunların çok net bir şekilde semantik HTML kullanarak arama motoruna gösterilmesi mümkün olabilir. Bu da önemli bir fark yaratabilir. O yüzden bu semantik HTML vurgusunu yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Evet, Munch ya da Munch nasıl okunuyor bilmiyorum ama bu video pazarlamasında kullanabileceğiniz, kısa videonun pazarlamasında kullanabileceğiniz bir araç. Bu aracın yapmış olduğu bir çalışmada sürpriz olmayacak bir şekilde kısa videoların ne kadar önemli olduğunu altı çizilmiş. Ben de bu gelişmeyi sizlerle paylaşmak istedim. Belki bu vesileyle Munch'ı da deneme şansınız olabilir. Şahsen ben denemeyi planlıyorum. Burada kısa videoların, özellikle 15 saniyelik videoların ve kullanıcılar tarafından bir ürün hakkında yapılmış gerçek sahici videoların ne kadar etkili olduğu bu çalışmada anlatılmış. Belki sizlere de hoşuna gider düşüncesiyle ben de paylaşmak istedim. Evet, WordStream benim sık sık takip ettiğim bir blog. Bu blogda da B2B pazarlama trendleriyle ilgili önemli bir yazı bu hafta yayınlandı. Bu yazıyı da yine sizler için blogumda özetledim. B2B pazarlamada öne çıkacak trendleri öğrenmek istiyorsanız bu Medium blogundaki yazımı okuyabilirsiniz. Ayrıca isterseniz WordStream blogundaki orijinal yazıyı da okuma şansınız var.
Evet, Search Console'da bazen böyle kıyıda köşede kalmış eklentiler olabiliyor. İşinize yarayacak. Google Search Console Date Selector isimli bu eklenti de bunlardan bir tanesi. Search Console'da herhangi bir tarih aralığını seçip karşılaştırma yapmanızı kolaylaştırıyor. Normal Search Console'un kendi filtrelemesi yerine sadece burada ekranda görmüş olduğunuz bir takım seçenekler üzerinden seçim yaparak karşılaştırabiliyorsunuz. Bence çok kullanışlı ve hayat <laughs> kurtaran bir eklenti. Onun da linkini medium blogumda sizlerle paylaştım. Evet, WordPress'in resmi performans ekibi iki tane eklenti yayınladığını duyurdu. Bunlardan bir tanesi Lazy Load görseller için kullanılabilecek bir eklenti. Şu an ekranda görmüş olduğunuz. Diğeri ise biraz daha dinamik yüklemelerle ilgili bir eklenti. Her ikisini de kullanıp test etmeyi planlıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. WordPress'in kendi eklentileri olduğu için güvenle kullanabilirsiniz. <laughs> Yine de tabii ki bir test ortamında test ettikten sonra kullanmanızda fayda var. Evet, bu hafta size tavsiye etmek istediğim kitap Procrastination. Evet, telaffuz etmesi biraz güç ancak erteleme hastalığını anlatan bir İngilizce kelimenin Türkçe'ye çevrilmiş hali. Hepimizin <laughs> eminim zaman zaman yaşadığı bir sorun bu erteleme hastalığı. Bu konuya nasıl çare bulabileceğimiz, bu sorunu nasıl çözebileceğimize dair çok güzel bir kitap. Bu nedenden dolayı bu hafta sizlere bu kitabı tavsiye etmek istedim. Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.